Fatih?
Efendim?
Selin orada mı?
Buradayım baba. Şey yengemin sırtı tutulmuş, onu ovuyordum.
Oh Selin, ellerine sağlık. Ay dert görmesin ellerin.
Ha güzel güzel. Hadi aşağı kahvaltıya gelin. Bekletmeyin, tamam mı?
Tamam babacığım.
Bir kez daha karşılama karşılama.
Tamam tamam çok konuşma. Hadi çabuk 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 kalkın. Hiç kimseye yakalanmadan bitirelim şu işi. Ee, şimdi ben e, Selim'e bakacağım. Sen Ertan'a bak Fatih, tamam mı? Hadi.
Abla.
Şey, e, ben ne olacağım?
Ablacığım sen burada kilitli kalacaksın mecburen kimseye görünmemek için. Yapacak bir şey yok. Selin arada sana yemek getirir. Fatih sen de bir şekilde anneni babanı bugün çıkart evden. Gitsinler gezsinler hadi.
Ya neden ben kilitleniyorum sürekli ya? Yeter ya, ben bıktım artık ha. Vallahi bak söylüyorum hepinize ya. Burama kadar geldi ya.
Dayan Orhan dayan. Son çileler bunlar.
Hadi Fatih kalk. Fatih kalk.
Hı hı. Adamı mum yaladık duruyor işte ya. Neyine bakacağız?
Günaydın karıcığım.
Günaydın Fehmiciğim.
Günaydın Günay.
Fehmiciğim, sen niye bugün bu kadar neşelisin?
Aa, niye olacak hayatım? Baksana yürüyebiliyorum. Vallahi dünyada yürümek kadar güzel bir şey yok. Bütün gün sokaklarda dolaşabilirim.
Günaydın.
Günaydın.
Siz neden bu aralar bu kadar samimisiniz? Özel bir nedeni var mı?
Var tabii anneciğim. Hemen açıklayayım. Birincisi Zeynep, abimin biricik eşi. Yeğenimin de biricik annesi. Dolayısıyla benim de biricik yengem.
Ne diyorsun sen? Gülsüm Hanım gitti, şimdi sen mi geldin bana laf çakmaya? Fena yaparım ha seni.
Sahi, babaannem nerede?
Sana da günaydın oğlum.
Günaydın babacığım. Ee, nerede Gülsüm Sultan?
Sabah apar topar çıkmış. Galiba işleri varmış.
Hı. Ee, siz de çıkın. Hı? Çıkın yani. Böyle gezseniz falan diyorum. Baba sen de böyle e, tekerlekli sandalyeden kurtulmuşsun beraberce böyle karı koca. Ha?
Ya çocuk haklı aslında.
Hı.
Ben otura otura sıkıldım.
Vallahi ben hiçbir yere gitmem. Yani evimden dışarı çıkmam.
Aa, ev kaçmıyor ya anne. Allah aşkına siz zaten babamla ne zamandır baş başa bir şeyler yapmıyordunuz. Şöyle çıkın dışarı bir ilişkinize bir enerji katın.
Bu doz bize yetiyor canım.
Ya belki bana yetmiyor canım. Belki benim biraz heyecana, tutkuya ihtiyacım var. Olamaz mı?
Ne diyorsun sen Fehmi? Senin tek derdin saten pijamalarını bulup onunla yatmak. Söyletme beni vallahi, açmayayım şimdi ağzımı ha.
<laughs> Aşk olsun mukaddes. Yani ulu orta söylediğin şu şeylere bak ya.
E anne.
Yok.
Hadi anne ya.
Yok.
Hava durumu da hava bugün çok güzel olacak diyordu.
Ya.
Ya bu nasıl iş ya? Ya sana da aferin Orhan. Gerçekten aferin ya. Bir şekilde kendini bir yerlere kilitletiyorsun ha. Selin. Yemin ediyorum acımdan beş kilo verdim ya.
Ne yapayım anca gönderebildim bizimkileri.
Ne yaptı ablamlar? Kurtuldular mı şu heriften?
Tehlike hala evde. Abimler de apar topar çıktı.
Abimler, ablam da mı çıktı?
Evet. Baş başa sayılırız.
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi?
Gitti. Çok, çok hoşuma gitti ya. Çok hoşuma gitti. Portakal suyu da çok hoşuma gitti. Kahvaltı da çok hoşuma gitti ya kızım. Döktürmüşsün ya yine.
Afiyet olsun.
Hı?
Mustafa. Buyurun Fatih Bey.
Paket ne oldu?
Paketi siz hiç merak etmeyin Fatih Bey. Sıfır sıkıntı. Ben paketimizi iadesiz ve taahhütsüz şekilde en uzak adrese postaladım.
Bu ne demek lan?
Şöyle efendim, ben işi kökünden hallettim. Artık isteseniz de arkadaşı bir daha göremeyeceksiniz. Yani komple hayatımızdan çıktı diyebiliriz.
Mustafa ne yaptın sen? Öldürüp onu parçalara bölüp bahçeye mi gömdün?
Yani...
Bittik biz. Hapislerde çürüyeceğim.
Neredeyim lan ben? Ne oluyor lan burada? Neredeyiz oğlum?
ምን አውቃለሁ እንዴ?
Ne? What's going on here?
ምን አውቃለሁ ወንድሜ፣ እንዴ እግዚአብሔር አምላክ የጠብቀኝ።
Where we are?
ማውቀው ነገር የለም።
Lan Türkçe bilmiyor musunuz?
እኔ ማሴ
Where are we? What's going on here lan? Lan nereye gidiyoruz?
ምን አውቃለሁ እንዴ?
Ne diyorsun lan, manyak mısın nesin?
አላውቅም። እንዴ ሊገለኝ ነው እንዴ? አምላክ ሀገሬን ጥዬ መጥቼ አትግደለኝ።
Kim lan bunlar? What is vehicle?
አላውቅም አልኩህ ወንድሜ፣ እኔ ማውቀው ነገር የለም። ሀገሬን ጥዬ ሄድኩ ያለሁት ተሰዳጅ ነኝ።
Lan nereye gidiyor bu araç?
እሱም በሉት እንጂ።
Ne şişi lan? Şiş ne? Lan tımarhane mi burası lan? Ulan Zeynep. Ulan Zeynep! Zeynep!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.